Merhabalar. Anlamlı bir hayat yaşayabilmek için daha fazlasının mümkün olduğunu bilenlerin zihnine haftalık güncellemeler getiren bir tazelenme programı burası. Ben Sezai, Kıvılcımlara hoş geldiniz. Yıllar boyunca çevremde kötü alışkanlıklarından uzaklaşmaya çalışan çok insan oldu. Yani kendilerine zarar verdiğini bildikleri bağımlılıklardan kurtulmaya çalışan, bunu hayal eden insanlar. Bu yolda başlangıç adımını atıp birkaç gün, bir iki hafta sonra bir zorluk hissettiklerinde bağımlılıklarına geri dönen insanlar. Bugün öyle bir düşünce şekli oluşturalım ki bizi kötü bağımlılıklardan kurtarmak için elmas bir araç olsun. Yani tek bir yaklaşımla, tek bir düşünceyle her türlü kötü bağımlılık yalnızca geçmişimizde bize eğer dikkatli olmazsak neler olabileceğini hatırlatan birer anı olsun. Kötü bağımlılıklardan kurtulmak istediğimizde internetten bir arama yapsak karşımıza çıkan içeriklerden biri Harvard Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nin medya sitesindeki bir yazı. Kötü bağımlılıklardan kurtulmak isteyen insanlara beş madde vermişler. Birinci madde bırakma tarihini belirlemek. İşte özel bir etkinlik, doğum günü, yıl dönümü gibi anlamlı bir tarih seçmeyi de faydalı görüyorlar hatta. İkincisi ortamımızı değiştirmek. Evimizden, iş yerimizden bağımlılığımızı hatırlatan her şeyi kaldırmamızı tavsiye ediyorlar. İşte bağımlılığımızın nesnesiyle ilgilenmemizi teşvik eden kişilerden uzaklaşalım falan. Üçüncü madde dikkatimizi dağıtmak, kullanma isteğine yenik düşmek yerine yürüyüşe çıkmak, konuşmak, bir arkadaşı, aile bireyini aramak gibi alternatif aktiviteler bulmaktan bahsediyorlar. İstek geçene kadar meşgul olmak adı altında. Dördüncüsü geçmişte bırakma girişimlerini gözden geçirmekle ilgili. Yani neyin işe yaradığını ve yaramadığını düşünün diyorlar. Tekrar etmekte yani neyin katkıda bulunmuş olabileceğini bu bağımlılığa tekrar düşmenin anlamak ve buna göre değişiklikler yapmayı tavsiye ediyorlar. Sonuncusu da bir destek ağı oluşturmak. İşte ailemiz ve arkadaşlarımızla konuşup onlardan cesaret ve destek isteyecekmişiz. Bıraktığımızı onlara bildirecekmişiz. Bu her anlamda berbat bir liste. Yani öylesine bir şeyler yazalım da etkileşim alalım gibi bir şey. Neden? Madde madde açıklıyorum. Bırakma tarihi belirlemek, kötü bağımlılıktan kurtulmayı gelecekte yapma anlamı içeriyor. Eğer alışkanlıklar söz konusuysa gelecek diye bir zaman yok. Yani geleceği beklemek bir çeşit öz sabotaj bir kere. Bu sorunun çözümüne hemen şu anda ihtiyacımız var.
İkinci maddeleri ortamını değiştirmek. Bağımlılıktan uzaklaşmak için kendi çevreni düzenlemek mümkün. Ama bu fazla iyimser bir madde. Okulda ve iş yerinde birinin bir anda iletişimde olduğu tüm insanları değiştirmesi çok çok düşük bir olasılığa sahip. Kötü bir bağımlılığın esiri olmuş, buna hayır diyemeyen bir insanın kendini sosyal anlamda besleyen varlıklara bir anda hayır demesi, yani bunun gerçekleşmesinin ihtimalinin yüksek olması gerçekçi değil. Üçüncü madde dikkatimizi dağıtmak. İstek geçene kadar meşgul olmak, bağımlıyken tek düşüncesi bağımlılığı olan bir insanın günün her ayakta olduğu saati meşgul olması demek. Dördüncüsü geçmişteki bırakma girişimlerini gözden geçirmek. Bakıp, yani bunu yapmaya çalışıp beceremediğimizi hatırlamak cesaretlendirmek değil de belki boş vermişlik bile hissettirebilir bize. E, son olarak bir destek ağı oluşturmak. Bu herhangi bir insanın yapması için sürtünmesi çok fazla, yani çok zor bir şey. Zaten varsayılan du- durum olarak kolaya odaklanmış bir insana bunu söylemek yardımcı değil. Bir, bir işe yaramıyor. Bunların tamamının yerine yapacağımız şey çok basit. Gerek yok böyle bir listeye. beş madde değil ve bir maddede bahsedeceğim ben. Tek bir tane. Hangi yaşta, hangi durumda, hangi yaşam alanında olursak olalım kullanabileceğimiz bir şey. Başka hiçbir değiş, değişkene bağlı olmadan özgürce devam edebileceğimiz. O da şu. Bağımlılıklardan kurtulmak, onları kötü anlamlandırıp, anlamlandırıp hayatımızda hiç var olmamalarını istemek yerine doğru bağımlılıkları seçebiliriz. Bunu duyduğunuz anda kafanız karışabilir. Yani o ne demek Sezai? Şimdi yan, bağımlılıklardan kurtulmaya çalışmıyor muyduk? Onu konuşmuyor muyuz? Hayır. En azından başlangıçta hayır. Bir bağımlılıktan uzaklaşma çok karmaşık bir iş. Bunu iyi bilenler, çok iyi bilenler bizi bilgi anlamında bir sis bulutunun içine atıp iyice kaybolmuş hissetmemize neden olabilir. Şunu yapın, bu olur, bu işinize yarayabilir falan filan. Bu tuzağı, bu oyunu fark ettiğimizde yapabileceğimiz başka bir şey var. Kendimizi kötü bir şeye bağımlı bulursak, bunun bize zarar verdiğini fark edersek durup gözlem yapıp şunu söyleyebiliriz. Bu bağımlılığı kelimenin tam anlamıyla değerli bir şeye yönlendirebilirim. Bu kabiliyete sahibim. Yani bu, bu iradeye de sahibim. Örneğin, kimsenin sizden çözmenizi beklemediği sorunları çözme bağımlılığı.
Aileniz içinde ulaşılması imkansız diye tabir edilen bir düzeyde başarılı olmak için çalışma bağımlılığı. Kendimizin daha iyi bir versiyonu olma bağımlılığı. Bunu da şemsiye terim olarak çok kullanıyorlar. Açmak gerekirse sizi altı ay sonra ilk kez tanıyacak bir insanın geçmişinize baktığında geçmişinize asla inanamaması. İyi, iyi, daha iyi bir versiyon olmak da bu demek. Şimdilik sadece bağımlılığımızı yönlendirip başlayabiliriz. Başlangıçtaki yazıdaki gibi bırakma zamanına falan gerek yok. Özel günmüş, doğum günüymüş. İşler düzelmeye başladığında duygusal zekamız üzerine çalışmak için bir nefes alma alanımız olacak zaten. İyi bağımlılığımızla o listelediğim örnekler gibi momentum kazanıp yepyeni bir insan olma şansımız var. Öğrenmeye başladıkça zaten öğrendiklerimizi paylaşmaktan kendimizi alamayacağız. Keşfettiğimiz bu yepyeni yolun işe yaradığına ve diğer insanlara da yardımcı olabileceğine yüzde yüz inanıp harekete geçeceğiz. Ama bunların hepsi birkaç adım ötesi. Şimdilik yapmamız gereken tek şey kötü bağımlılığı iyi bir bağımlılığa yönlendirmek. Yerine iyi bir bağımlılık koymak. Son olarak şöyle bir hikayem var paylaşmak istediğim. The Matrix filminde bir sahne var. Neo, Trinity ile birlikte Morpheus'un yanına gidiyorlar. Yaptığı şeyin riskli ve rahatsız edici olduğunu düşünüyor Neo ve arabadan in-, inmeye kalkışıyor. Trinity bunun üzerine şunu söylüyor. Neo, daha önce o yoldan yürüdün. O yolun nasıl bittiğini çok iyi biliyorsun. Ve ben biliyorum ki istediğin şey o değil. Neo bunu duyduğu zaman cesaret göstermeyi, cesaret göstermeyi, bilinmezliğe doğru yürümeyi kabul ediyor. Her türlü kötü bağımlılığın nasıl sonuçlandığını hem kendimizde hem de başka insanlarda gördükten sonra belki şimdi tam da o Neo'nun yaptığı gibi bilinmezliği kabul edip cesur bir adım atmanın zamanı gelmiştir. O kötü bağımlılığın esiri olup daha da geri gidecekken aksine bu enerjiyi daha iyi olma yolundaki bir bağımlılığa kullanmak da mümkün. Kötü bağımlılıklar bize, ailemize, çevremizdeki tüm insanlara zarar veriyor. Momentumumuzu çalıyor ve hareket kabiliyetimizi kısıtlıyor. Neden ona bu gücü verelim ki? Bugün üzerine konuştuğumuz düşüncenin en basit şekilde özeti şu. Kötü bağımlılığınızın yerine geçecek iyi bir bağımlılık bulun. Bu iyi bağımlılıkla momentum kazanın. Sonra her ne isterseniz onu yapın. Yani ister iyi bağımlılıklarınızla yaşamaya devam edin, ister tüm bağımlılık fikrinden uzaklaşın. Ama sıralama bu şekilde. bir, iki, üç.
Her nerede ve kiminle olursanız olun, kötü bağımlılıkların bile bir enerji olduğunu, bir enerji gerektirdiğini fark eden ve bunu iyi bağımlılıklarla lehine çevirebilen bir kıvılcım olun. Teşekkür ederim.